Allah. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere BİM'den aldığım e, A T V'yi tanıtacağım. Şöyle yüz elli cc'lik bir A T V aldım BİM'den. Önce şöyle bir oturayım.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Görmüş olduğunuz gibi A T V'miz bu. Kendisi yüz elli cc'lik ee, küçük bir A T V. İki çekerli e, off road bir A T V'dir. Off road ne demek? Belki bilmeyeniniz olur. E, bu araçla gördüğünüz gibi şu arazinin içerisinde gezebilirim. Fakat şu asfalt yolda, yola çıkamam arkadaşlar. E, o yolda süremem bunu. Yasalar öyle diyor. E, gerçi off road olmasındaki sebeplerden biri de donanım olarak zaten e, trafiğe uygun bir şekilde yapılmamıştır. Ne bileyim işte bunda sinyal falan bulamazsınız mesela. O gibi eksiklikleri vardır. E, donanım olarak onlar eksiktir. A T V'yi ben BİM'den aldım arkadaşlar. E, yetmiş dokuz bin lira civarı bir paraydı. altı taksitle BİM'den aldım. Ayda on üç küsür ödüyorum. Şu an iki, iki taksiti kaldı. Yanlış hatırlamıyorsam. A T V'nin genel donanımı işte önler iki ayrı e, amasörü var. Arkada tek amasörü var. Şöyle arkadan çeker. Şöyle disk fren arkadaşlar. E, lastik ebatları da kaçtı tam hat-, hatırımda değil ama şöyle şurada yazıyor ama çok okuyamıyorum. Neyse çok konumuzun içinde değil. Ben çok anlamam da zaten böyle şeylerden. Fakat işte bahçede ihtiyaç doğrultusunda belki işimi görür nazarıyla aldım. Şimdi e, aldıktan sonra da başıma birkaç kere böyle arıza geldi. Yani anlam veremediğim arızalar. Mesela şöyle göstereyim. Şurada bir hortum var arkadaşlar. Şu hortum. Daha doğrusu ben bunu değiştirdim. Önce burada bir hortum vardı. Şöyle şuraya takılıydı. Ucunda da bir tıpa vardı. Kelepçeyle, e, kelepçelenmiş bir tıpa vardı ucunda. Bir gün e, yolculuk esnasında oradan pat diye bir ses geldi. Hemen durdum, baktım oradan hava geliyor ve havayla birlikte biraz da benzin karışımı vardı. Tabi panikledim, biraz stop ettim motoru, bekledim falan. Hava da kesildi. Bir süre sonra tekrar çalıştım. Baktım hava gelmeye devam ediyor. Ben de ucunu şöyle açık bıraktım. Birkaç sefer patladı bu hortum. En son ben değiştirdim. Ucunu da açık bıraktım arkadaşlar. Öyle ahım şahım bir benzin gelmiyor orada ama bazen çok yüksek devirlerde atabiliyor. Neyse onu tam hallettik derken bir gün yine şuradan benzin gelmeye başladı. Bu bölgeden şuradan böyle şapır şapır akıtıyordu arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Motorum şu an ee, kaç kilometrede, bir saniye anahtarı bulursam göstereyim şöyle size. Evet, anahtarımızı bulduk.
Bakın arkadaşlar, görünüyor mu bilmiyorum ama motorla sadece elli yedi nokta üç kilometre yol yapmışım. Ve bu ikinci depo arkadaşlar. Yani ikinci depo dediğim iki kere benzin koydum. beşer litreden on litre ve elli yedi kilometre yol yapmışım. Şimdi buradan bayağı bir benzin akıtmaya başladı. Benzin akıtmaya başlayınca e, ben hemen şu deponun üstünde sarkan havalandırma borusunu kapattım ki oradan basınç biraz düşsün. E, benzin akışını engellemek için. Daha sonra e, geniş bir zamanda motorun kupasını komple söktüm. E, demir aksamlarını, bagaj aksamlarını söktüm. Yani tabiri caizse basamağı falan komple söktüm. Şurası çıplak kaldı. Depoyu söktüm. Bunu söktüm. Daha sonra karbüratörü söktüm. İçini bir temizledim. Sonra tekrar taktım, çalıştırdım. Şu anlık bir sıkıntı yok arkadaşlar. Muhtemelen karbüratörde bir sıkıntı vardı. Ya bir yerlere pislik geldi. Malum ülkemizde kullandığımız benzinin temizliği, kalitesi tartışılır. Muhtemelen onunla ilgiliydi. Genel olarak memnun musun derseniz daha kuvvetli bir şey olabilirdi. Mesela şöyle bizim gölen dediğimiz ağaçların etrafına yaptığımız setlerden çıkarken ilk kalkışta zorlanıyor mesela. Anarya giderken problem yok, çok güzel. Hatta bazen yokuşlarda anaryamı çevirip gitsem diye düşünmüyor değilim. Ama onun haricinde böyle bahçede belki ileride şu bölgeye bir çeki topuzu falan aldım. Ee, onu takarsam, monte edebilirsem küçük bir römork da yapıp işte bahçede ufak tefek işlerimi halletmeyi düşünüyorum. Nasip olursa tabi. İşte nedir? Bahçede topladığımız e, taşlar oluyor. Şöyle çalı çırpı oluyor. İşte gübredir falandır filandır, çimentodur, odur budur götürüp getirmeye ufak tefek böyle işlerde kullanmayı planlıyorum. Ama tabi bana güven veriyor mu derseniz pek böyle çok kuvvetli olduğunu düşünmüyorum. Alacak arkadaşlar da iyice araştırsınlar. Kendi ihtiyaçları doğrultusunda e, uygun bir şey baksınlar diye tavsiye ederim arkadaşlar. Motorun donanımına baktığım zaman çok bir şey yok. Yani işte şöyle bir hesap makinesi gibi bir göstergesi var. Şurada vitesleri gösteriyor. Şurada farın açıp açık olup olmadığını gösteriyor. Şöyle. Şöyle uzunu gösteriyor mesela, kısayı gösteriyor. Şurası da benzin deposu, benzin göstergesi. Burada far Kapalı, açık ve uzun. Şöyle üç kademe farı var. Burada kornası var. Burası cikle, burada e, marş. Arkadaşlar şuradan da gaz vererek motoru ilerletiyorsunuz. Aynaları falan henüz daha tam sabitlemedim. Belki de ileride değiştiririm, bilmiyorum. Şöyle ip bağladım arkaya bir tane bagaj iplerinden. Herhangi bir şey attığım zaman bağlıyorum buradan. Güvenli bir şekilde götürmek için arkadaşlar. İşte motor böyle dediğim gibi. E, motorla ilgili herhangi bir sorunuz olursa videonun alt kısmına sorabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Ha, bu arada demir aksamı falan güvenli gibi, yani böyle sağlam gibi görünüyor ama tabi tek kişi biniyoruz. Çok da ezmedim işin aslı motoru. Daha dediğim gibi alalı üç dört ay oldu. Daha elli yedi kilometreye. Bakalım işte aldık, kullanacağız. İnşallah e, şu römork işini de halledersek daha çok işime yarayacak. Motora güvenip şöyle uzun yol yapamadım işin aslı bu arızalardan dolayı. Hani şöyle bir rampaya vurayım, bir uzun yolda bir deneyeyim diye herhangi öyle bir e, deneyimim olmadı. Belki biraz havalar ısınırsa bir balığa giderim. Şu bizim arka tarafta bir baraj gölü var. E, bir su kenarı var. Oraya gidersem orada bir deneyimlemiş olacağım arkadaşlar. Birazdan da şöyle bir bahçenin içerisinde bir tur atıp size de göstereceğim. En azından performans olarak belki bir görsel olarak da aklınıza bir şeyler kalır arkadaşlar. Ben şimdi şu kahvemi içeyim. Sonra görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videodan ne kadar bir şey anladınız bilmiyorum ama tabi e, bu sıpalar önümde olduğu için bazen çok güç alamadan girdim bazı böyle tümseklere. Orada biraz zorlandım. Hatta ayağa kalkıp biraz ittirmek zorunda kaldım. Ama genel olarak kaptırıp gidersen herhalde iş görür gibi geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Şöyle çamurlara bakın. Sadece bir tur attım. Ortalık hep mil. Evet arkadaşlar, aracımız böyle.
Rabbim isteyene daha iyisini versin inşallah. Rabbim gönlünüze göre versin. Bizim gücümüz buna yetti. Bunu aldık. Tabii ki gönül ister ki dört çarpı dörtlere, güzel on-road araçlara binelim ama imkanımız doğrultusunda bizim de gücümüz buna yetti. Bunu aldık arkadaşlar. Ümit ediyorum ki bahçemde ufak tefek işlerimi görebileceğim bir araç olur. Almayı düşünen arkadaşlar da varsa yine yorum ve görüşlerini yorumlar kısmından yazarsa cevaplamaya çalışırım arkadaşlar. Motor hakkında çok bir bilgim yok. Ee, bildiğim kadarıyla dik motorlar biraz daha tutuluyor ama bu herhalde yatık motor. Bilmiyorum yani uzun süreli kullanımda işte bir şeyler diyebilirim en azından. Şimdilik çok bir bilgim de yok, tecrübem de yok arkadaşlar. Hatta daha tecrübeli olan arkadaşlar varsa yorumlardan bilgi verirse hem biz hem değerli izleyiciler de oradan bilgi almış olurlar arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? He? Kediden ne istiyorsun kardeş? Bacım sen ne istiyorsun kediden? Fışkiye. Kuzum benim. Lotunu yerim ben seni. Porsuk. Ayrıca arkadaşlar buraya şöyle bir depo da yaptım. Bunun yapım aşamasıyla ilgili bir video da hazırlayacağım inşallah. Onu da ilerleyen zamanlarda kanalımızda bulabilirsiniz. Bir şeyler yapmak, bir şeyler ortaya çıkarmak çok güzel bir duygu. Keşke imkanımız olsa maddi olarak da, e, vakit olarak da daha güzel şeyler yapabilsek. Burada da farklı projeler beni bekliyor. Uygun bir zaman ve e, maddi imkan bulduğum anda da o projeyi devreye sokacağım inşallah. Onu da burada hep birlikte görürüz. Bu arada A T V'me garaj olarak yaptığım bir bölüm var. Onu da göstereyim. Aslında şu an garaj olarak kullanamıyorum maalesef ama şöyle şu an odunluk olarak kullanıyorum. Kıştan dolayı. Bu sene artık böyle olsun. Seneye odun için farklı bir yer ayarlayıp burayı da A T V'ye garaj olarak kullanmayı düşünüyorum nasipse. Evet arkadaşlar. Şimdilik durumlar böyle. Köy hayatı devam ediyor. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Bu arada hayvanlara, tavuklara şöyle bol acılı bir yem yaptık. Bunlardan biraz vereyim, belki doğururlar. Hadi gelin cücükler. Siz değil. Dört ayaklılar, siz gelmeyin.